Ulan Neo, Allah seni kahretsin. Günlerce, haftalarca video bekliyoruz. Çektiğin video konusuna bak demeden önce sayın izleyici ufak bir açıklama yapmama izin ver. Bu videoyu izledikten sonra son zamanlarda yaptığım en iyi video olduğunu zaten anlayacaksınız. Çünkü bu konu üzerinden birçok toplumsal meseleye değineceğiz. Merhaba dostlarım, ben Neo. Öncelikle kabul etsek de etmesek de tiktok artık hayatımızın bir parçası. Evet, belki senin değil, benim değil, belki telefonuna indirmeyen 5 kişi falan kaldık ülkede, fakat o dalga geçtiğimiz platform çığ gibi büyüdü ve insanların yıllarca YouTube üzerinden elde edemedikleri tanınırlığı, parayı çok kısa zamanda uygulamayı kullanan insanlara sağladı. Ne kadar üzücü olsa da bu konuda bir anlaşalım. 2 gündür tıklamıyor oluşuma rağmen bana kalkıp algoritma zart surt demeyin. Benim gözümde TikTok'tan ünlü olan insanlar pop şarkıları gibi. Aleyna Tilki'nin mesela hiçbir şarkısını kendi isteğimle açmamışımdır ama hepsini biliyorum çünkü maruz kalıyoruz. Sosyal platformların algoritması da bu şekilde. İnsanlar çok fazla o konuyu araştırdıkları zaman ister istemez önerilenlere düşebiliyor ve benim de 2 gündür tüm ana sayfam yakışıklı güvenlik ve canbequit kavgasıyla doldu. Yakışıklı güvenliği şarkıları dışında çok tanımamakla beraber bu videoyu yaparken tabii ki de detaylı araştırdım. Can'ın YouTube'da daha önce short videolarına bol bol denk gelmiştim. Amerika'da yaşayan insanların sorduğu sorulara alışılmışın dışında cevap veren bir arkadaş. Daha sonra YouTube'da TikTok'tan düşen kesitlerine falan baktım. Baya baya freak show yapıyor. Yayına gelen insanları aşağılıyor ki çoğunda bence en iyisini yapıyor. Normalde insanların söylemeye cesaret edemediği şeyler bunlar. Okan Bayülgen'e de tarzını çok benzetiyorum bu konuda. Çünkü Okan da zamanında 0 IQ'lu insanları yayınına çıkartıp baya bir zorbalıyordu. Her neyse, gördüğüm kadarıyla bu şekilde ünlü olarak 30-40K civarı canlı yayın izlenmelerine sahip oluyor. Ben canlı olarak bu kadar izlendiğini bilmiyordum. Evet, YouTube'da karşıma çıkan shorts videoları çok izleniyordu ama neticede shorts videosu. Kim diker shorts'u? 30-40K canlı yayın izletmek bambaşka bir olay. Bugün 10 senelik yayıncılar bile bu izlenmelerin yarısını elde edemiyor düzenli içerik üretmelerine rağmen. Bu kısa tanıtımdan sonra bu iki arkadaşın neden kavga ettiğine gelmek istiyorum. Şimdi demin bahsettiğim gibi Can denilen arkadaş baya baya zorbalamayı seven biri ve bu şekilde ünlü olmuş. Adamın karakteri bu, sevilme nedeni bu zaten. Fanlarına bakarsanız da zorbala bequit diye yığınla açılmış hesap göreceksiniz. Bu videoyu yapacağım diye YouTube'un ilk videosuna kadar düştüm neredeyse ve gördüğüm kadarıyla Can hem eskiden hem de şu an güvenlikte inanılmaz uğraşıyor. Fotoğraflarını ve videolarını alıp montajlıyor, güvenliğe yayında durmadan sal diyor, bildiğin alay ediyor ve hiç de öyle arkadaşlar, kusura bakmayın ama dost gibi de durmuyorlar. Ha, güvenlik belki dost olarak görmüş olabilir ama Can'ın ya izlediğim kadarıyla dost gibi davranmıyor zaten ki bunu defalarca kendisi de dile getirmiş.
Amına koyayım. Yok işte biz dostuz, düşman. Yarram ne dostuyuz amına koyayım biz ya. Ben seninle hayatımda görüşmedim bile. Yayından yayına görüşüyorum ha dayı Mustafa.
Bilmiyorlar ki abi. Bilmiyorlar ki senin Türkiye'de yaşadıklarından sonra duygularını kaybettiğini.
Yok yok. Ben bu adamla yayından yayına görüşüyorum. Bu adamla ben şey görüşmüyorum yani.
Değil mi? Hiç hala tur soruyor mu abi sana?
Yo yo, kapatıp şey demem yani. Muhammed ne yaptın işte, günün nasıl geçiyor? Böyle bir sohbetimiz yok yani bizim. Mevzu ne biliyor musun? Ben zaten güvenlikle dost değildim. Bak bunu hala anlamıyorsun.
Evet.
Ben güvenlikle bir yere gelmek istemiyordum.
Evet.
Bizi TikTok kitlesi birleştirdi. Siz dediniz yayın yapın, yayın yapın.
Evet.
Ben de yoluma baktım.
Yani dünkü o mevzu şey de hani dün dedim ya ben para için beraberiz.
Herkes yolunda.
Güvenlik para için geldi abi, kendiyle taşacak geçtirdi amına koyayım 5 ay boyunca.
Evet.
Ne için geldi?
Bir yayından abi 1000 dolar 2000 dolar geliyor tabi. Bir yayından abi 1000 dolar 2000 dolar geliyor tabi. Bir yayından abi 1000 dolar 2000 dolar geliyor tabi.
Her ne kadar bu tarz durumlar bana çok ters olsa da bu konuda Can'ı ciddi anlamda takdir ediyorum. Çünkü açık sözlü insanları seviyorum dostlar. Adamın muhtemelen bir diğer sevilme nedeni de zaten bu kadar açık sözlü olması. Para konusunda bile sosyal medyada açık sözlü olan 5 kişi falan var. Bazıları her şeyi para için dedim, benim için bittin dediyse de ben mesela takip ediyor olsaydım böyle birini daha çok severdim. Böyle adamlardan zarar gelmez. İzleyicilerini sikmezler bunlar. Adam içinden ne geliyorsa onu söylüyor. Kitleye oynamıyor. Doğruları paylaşıyor. Tabii ki de herkes para için birbirini yalıyor, yayın açıyor. Ya bırakın bu ayakları. Para içinse para için, başka şey içinse başka konuları söyleyin. İsmini maalesef veremeyeceğim TikToker olan bir arkadaşımın çok fazla ünlü TikToker çevresi var ve o çok ünlü TikToker'ların nasıl insanlar olduklarını bir bilseniz canı öpüp başınıza koyarsınız bu kadar dürüst olduğu için. Şunu da söyleyeyim, adamı çok seven, bayılan, yaptığı hareketleri onaylayan ki bana baya baya zıt bir karakter. Yayınlarını takip eden biri değilim. Sadece gördüğümü söylüyorum. Dediğim gibi dürüst adamdan izleyicilere zarar gelmez. Onun dışında geçen gün güvenlikle olan kavgasının bu denli kızışmasına neden olan fotoğrafı da biliyorum. Montajlanan videoyu da biliyorum. İğrenç mi? Evet iğrenç. Yanlış mı? Tabii ki yanlış. Fakat buradaki sıkıntı bu adam hep böyleymiş. Bir anda bu denli değişmemiş. Evet belki son yaptığı olay ciddi anlamda sınır düzeyini aşan bir durum fakat ne bekliyordunuz oğlum tam olarak lan, ne bekliyordunuz? Adamın karakteri bu, mizah anlayışı bu. Bunlara katlanabiliyorsan yanında durursun, katlanamıyorsan durmazsın. Bu gerçek hayat için de geçerli. Böyle bir insanın da arkadaşlık yapmak istiyorsan yaparsın ama aşağı yukarı zaten belli eder bir insan potansiyelini, ileride neler yapabileceğini belli eder. Ona göre ya yakınlık kurarsın ya da kurmazsın. Ben burada güvenliğin yaptığının daha sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Neden? Şimdi bu bahsedilen video montajını ve fotoğrafı maalesef gördüm. İğrenç bir fotoğraf ve video olduğunu da söylüyorum. Fakat adama sorarlar o zaman. Çok uzun süredir sürekli olarak sana bulaşan, seninle alay eden bu adamla neden yayın yapıyorsun? İşlerin bu raddeye geleceğini tahmin etmedim mi? Kimse kalkıp saf ayağına falan yatmasın, bu kadarını beklemiyorduk diye. Can yarın video çeksin, genel ev satın aldım desin yine şaşırmam. İfşası çıksın yine şaşırmam. Adam inanılmaz rahat oğlum. Twitter'ına bakayım dedim, o paylaştıklarını Türkiye'de paylaşan yok. Muhtemelen böyle giderse zaten Türkiye'ye geldiğinde çok sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda çok rahat. Anonim insanların dahi yapmaya cesaret edemediklerini anonim olmadan yapıyor ve ağzının herhangi bir ayarı yok. O yüzden söylediğim şeyler sanki böyle Can'ı savunuyormuşum gibi gelse de aslında savunulacak bir taraf değil bu. Yani bir taraf tutmuyorum, savunmuyorum adamı. Sadece demeye çalıştığım şey adamın mizacı bu ve her zaman böyleymiş. O zaman neden yayın yaptın? Güvenlik Bey diyor ki ben evliyim, iki çocuğum var, bana böyle şeyler yapamazsın.
Erkek adamım, iki çocuk babasıyım. Adam ol, düzgün davran. Bak sana geçen de söyledim.
Beni illa bu raddeye getirme.
Bunun bir altını zaten yüzlerce kere yaptı. Adam seninle yayın yapmadan önce de zaten çok ünlüydü. 5 aydır ben bunlara neden katlandım, 5 aydır seni uyarmadım mı diye video kesitleri denk geldi yani. Ya köprüyü geçene kadar herkes ayıya dayı diyor yani. Bu bir gerçek hani. Vallahi utana sıkılarak söylüyorum ama oğlum çok belli olay para için işte ya. Üf, söylemek istemiyordum ama çok belli lan aşırı belli ya. Güvenliğin efendi bir insan olduğunu kabul ediyorum ama kendisiyle çeliştiği, birazcık sorgulayan insanların çok 10 dakika içinde anlayacağı birbiriyle çelişen o kadar fazla cümlesi var ki. Testo Taylan'la olan videosunu izledim. Bir de Eser Yenenler'e çıktığı programı izledim. Çünkü hakkında çok fazla bir şey bilmediğim bir insan hakkında yorum yapmak istemiyordum. Orada kurduğu çok güzel aynı iki cümle var. Video içerisinde diyor ki, kısaca özetleyeceğim cümleyi ne söylediğini. Ben diyor özellikle çocuklara diyor asla kötü örnek olmak istemiyorum diyor. Bundan çok korkuyorum diyor. Ya adama yine sorarlar. <laughs> Madem bu kadar bu tarz şeyleri düşünüyorsun, yine teknik olarak canlı yayın yapmaman gerekiyor. Çünkü adam neredeyse yayında 31 çekiyor. Sen kalkıp hem bu tarz cümleleri kullanıp hem de Can gibi insanlarla yayın yaparsan insanlar da otomatik olarak derler ki ya kardeşim sen primcisin, sen prim için kendini de 5 ay 6 ay boyunca aşağılattın. Ünlü olduktan sonra, parayı bulduktan sonra drama yarattın derler. Ki diyorlar da muhtemelen ve maalesef bu o insanları haklı yapıyor. Ben 5-6 ay boyunca onu uyardım zaten, her bu hareketleri yaptığında ona kızgınlığımı belirttim demek de bir cevap değil. Bir kere uyarırsın, iki kere uyarırsın bir insana. Baktın artık o insan anlamıyor. Onun aşağı yukarı potansiyelini görürsün ve arana mesafe koyarsın. Ama kalkıp da yani <laughs> baya baya ünlendikten sonra, parayı bulduktan sonra da bu tarz konuşmalara girmenin şahsi olarak çok doğru olmadığını düşünüyorum. Söylediğim her şeyde sanki Can'ı savunuyormuşum gibi geliyor ama gram savunmuyorum. Ama arkadaşlar, yiğidi öldür hakkını yeme. Adam seninle alay etmemiş olsaydı abicim maalesef bu kadar ünlü olmayacaktın zaten. Yakışıklı güvenlik abimizin anlamadığı bir diğer konusu da şu anda inanılmaz bir güç zehirlenmesi yaşıyor. Hatta bu güç zehirlenmesi de değil, bir örnek vermek istiyorum.
Sorgulamak en doğal hakkımdır. Sen ol ya da başka birisi olsun.
Ben ödül alıyorum demedim ki.
Sana şunu sorarım. Analizlere baktığımız zaman iyi durumda mısın da ödül alıyorsun? Ne yaptın da ödül aldın diye sormak benim en doğal hakkım. Neye göre veriliyor demek en doğal hakkım. Çünkü ben de yıllardır buraya emek veren birisiyim. Yıllardır benim çıkardığım şarkı ortada, yaptığım içerikler ortada, izlenme rekorlarım ortada. Aylık 50 milyon izlenme analizlerine göre 50 milyon izlenme elde etmiş birisi olarak bunu sormak çok doğal bir hakkım benim.
Şimdi bu olayı da kısaca özetleyeyim. Karşıdaki güvenliğin tartıştığı adamı tanımıyorum. Fakat tartıştığı kişi sanırım en iyi influencer mı, en iyi fenomen ödülüne mi ne layık görülmüş bir platformda. Güvenlik de diyor ki nasıl oluyor benim analizlerim şunlar şunlar, neye göre kime göre sen işte bu listeye girdin veya bu listeye girenler neye göre giriyor diye bir tartışma çıkartıyor. Bu saatten sonra konuşacaklarım sadece güvenlik özelinde değil, birçok insan bu yanılgıya düşüyor. Dostlarım, öncelikle nefret dediğimiz şey inanılmaz güçlü bir duygu ve inanılmaz bir yayılım gücü var.
Hatta bu nefret duygusunu kullanarak insanlar sosyal medyadan korkunç paralar kazanıyorlar ve korkunç bir üne kavuşuyorlar. Eskiden bunu sanatçılar yapardı. Albüm zamanlarında saçma sapan gündem olacakları bir olaya karışırlardı. Daha sonra insanlar o insanın adını tekrardan hatırladıkları için albümlerini vesaire satarlardı. İşte ne yapıyorlar mesela, kendilerinin linçleneceği bir veya nefret edilecekleri, antipati duyulacakları bir olay gerçekleştiriyorlar. O olayı 1 milyon kişi gördü diyelim. Yani 100 bini kalırsa onlara kar kalıyor. 900 bini yine gidiyor. Ayrı konu. Oğlum bu örneği vermeme bile gerek yok aslında. Şöyle bir düşünün, bugüne kadar sosyal medyada alay ettiğimiz bütün insanlar paranın içinden geçtiler. Ya şu kadın bile, ya şu amin diye sevgilisine tokat vuran kadın bile şu an deli gibi ünlü ve butik açmış. Ya inanabiliyor musunuz? Yani insanların şu anda bir tane video ile hayatı değişiyor ve o videonun çok güzel bir video olmasına gerek yok. Dalga geçilecek bir video olsa da dahi böyle oluyor. Nefretin yayılım gücünün daha iyi anlaşılması için bir tane daha örnek vereceğim. Farklı bir örnek olacak. Mesela bir arkadaşınıza deneyebilirsiniz bunu. Sürekli videolar atarsanız eğer, işte ne kadar güzel video, ne kadar güzel şarkı vesaire bu diye, belli bir süreden sonra bakmadığını göreceksiniz. Sevgiliniz bile olsa belli bir süreden sonra bakmaz. Fakat aynı arkadaşınıza şuna bak amına koyayım ne yapmış bu gerizekalı diye attığınız her videoya baktığını, hatta paylaştığını göreceksiniz. Sosyal medyada nefret inanılmaz iş yapıyor. Türkiye'deki çoğu rapçinin dinlenme sebebi de bu. Girin bakın yorumlara ya, dersiniz ki ulan kimse sevmiyorsa bunları kim dinliyor? Dinliyorlar işte arkadaşım, insanlar dalga geçmek için giriyorlar videoya veya tıklıyorlar o şarkıya. Altına yorum yapa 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 deli gibi bir etkileşim alıyor ve algoritmada sürekli olarak önerilenleri çıkardığı için bir bakıyorsun dalga geçilen şarkı 10 milyon kişi tarafından dinlenmiş. Peki bu 10 milyon kişinin kaçta kaçı gerçekten severek dinliyor? Buna benzer olaylara önce güç zehirlenmesi, daha sonra ya bu güç zehirlenmesi değil bile dememin sebebi bu sahte bir güç zehirlenmesi. Çünkü ya arkadaşlar kusura bakmayın, bir gücünüz falan yok. Gerçekten yok. İnsanlar artık günümüzde ciddi anlamda tanınırlıklarını kendilerine olan değerle eşdeğer görüyorlar. Müthiş bir insansındır, efendisindir, ailene çok iyi bakan bir insansındır. Bunlar apayrı konular. Ama bir insanın tanınması bir insanı değerli yapmaz. Ve aynı şekilde bir şeyin tanınmaması onu değersiz de yapmaz. Ya bu ülkede Esra ve Ceyda kardeşleri tanımayan kimse yok. Bahar Candan kardeşleri tanımayan kimse yok. Şarkı izlenmelerine bakacaksak Ajdar'ın Şah Damar şarkısını 7'den 70'e herkes biliyor. Çikitamuz şarkısını 7'den 70'e herkes biliyor. Ajdar müthiş bir sanatçı mı? Değerli bir sanatçı mı? Hayır, insanlar dalga geçmek için dinliyorlar. Yani bunu anlamak için de çok böyle müthiş tespitlere vesaire gerek yok. Kendinle alakalı yapılan o özellikle bir yerde bir konser gibi bir yerde şarkı söylemiştin. Oradaki yorumlara vesaire baktığında da yani insanlar gülerek story çekiyorlar. Ha ne kadar güzel şarkı diye story çekmiyorlar. Ha insanları eğlendirmek de ayrı bir sektör, güldürmek de ayrı bir sektör. Sonuç olarak kimseye bir zararın yok. Ama kalkıp da işte benim şu kadar izlenmem var, 60 milyon 50 milyon izlenmem var, şöyle başarılarım var, böyle başarılarım var. İşte bunun başarı olarak görülmesi bence büyük bir problem. Bu bir güç zehirlenmesi. Sokağa çıktığınızda insanlar tabii ki sizle fotoğraf çekinebilir. Sosyal medyada ünlü olduğunuz için, tanındığınız için elbette sizle video çekmek isteyebilirler. Fakat <laughs> yani Dediğim gibi hiçbir şekilde sevilmeyen insanlarla da insanlar fotoğraf çekiniyor. Sırf dalga geçmek amacıyla. Elbette aralarında mutlaka seven vardır ama genele baktığımız zaman sosyal medyada şu anda kendini ya ben çok ünlüyüm ya işte havalarına giren insanların yüzde, abartmıyorum bu arada, %90'ı maalesef arkadaşlar sadece dalga geçilmek için takip edildiklerinin farkında değiller. Bu yüzden üzülüyorum yani, kendinizi niye bu duruma düşürüyorsunuz arkadaş? Dalga geçiyorlar sizde ya. Vallahi dalga geçiyorlar lan. TikTok'ta anasını satayım göğüslerinin yarısını açıp başörtülü olduğu halde eşiyle birlikte canlı yayın yapan, her donate'te o düğmeyi bir tık daha açan kadının da takipçileri var. Yatağın üzerinde zıplayıp böyle o döhküdü döhküdü diyen 75 yaşındaki bu dayının da takipçileri var. İnsanlar bunu da takip ediyorlar. İnsanlar bunu takip edip bildirimleri açıyorlar. Bu insan seviliyor mu? Hayır. İnsanlar ne yapıyor bu amına koyayım diye muhtemelen yayın bildirimi geldiğinde yayına giriyorlar. Bu tanınmışlıkla kazanılan parayla değeri bir gören maalesef çok insan var. Benim de çevremde zamanında değer verdiğim, fikirlerine önem verdiğim, ya bu zeki bir insan dediğim kişiler de beni buradan vurmaya çalışmıştı. Anlatamadım derdimi, çok da sikimde değil yani. Bunun analizini bile yapamayanlara açıklama yapmak zorunda değilim. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, çok tanınmanız, kaliteli işler yaptığınız, insanların sizinle fotoğraf çekinmesi çok sevildiğiniz anlamına gelmiyor. Düzenli olarak içerik ürettikten sonra kendinizden nefret ettire ettire bile yayınlarda binlerce izlenebilirsiniz. Ama bu saygıdeğer biri olduğunuz anlamına da gelmiyor. Tekrar söylüyorum, güvenlik özelinde konuşmuyorum. Sosyal medyadaki birçok insan bu yanılgıya düşüyor. Üzgünüm arkadaşlar.